Bölüm 2. Dil ayarları. Başlangıç menüsü. Türkçe çevirisi. Her şey düzgün bir şekilde oluşturuldu, takım hazırlıklı. Güneşte tatil, Charlotte ve Roland'ın ye uçmak için havalimanına katıldık ama hiç gelmediler. Ve bu sabah ikinci caddedeki bir antikacı, Kont Mercaror'un portresi birçok parçaya ayrıldı. Parçalar ürpertici çığlıklarla yok olmadan önce. Kısa sürede bir şehir blokunun saldırısı oldu. Yıkıcı hayaletler sürüsü kaybolma. Charlotte ve Roland'ın kesinlikle birbiriyle bağlantılı olduğu. Kimi arayabilirsiniz? Elbette son derece güçlü şarkılar. Kelle, elimizdeki tek ipucu bu. Yarım yıkılmış Duil'den mümkün olduğunca hızlı oraya ulaşın. Spoiler, arkadaşlarınızın kaderi buna bağlı. Haydi harekete geçelim.